Gel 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 gel. Tamam tamam az kaldı. Gel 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 gel. Hepsi bir taraftan geliyor kuzular. He. Ne yapıyor anam? He. Birlik başkanı nerede? Damızlık Birliği Başkanı. Gel. Gel lan başkan. Ne oldu? Ne oldu? Anamı karıştırma. Su yiyeceksin normal su. Ha. Ne? De. İlk önce suyu. Su dolduralım. Yeni kabınız vatana millete hayırlı olsun. Dur. Dur enişte dur. Dur. Aklın kokunun şeyini çıkarma. Rahmetli ebem var da öyle dedi. <laughs> Ağlayın, ağlayın kokunun düğmesini çıkarma. Hı. Ne oldu? He? Nasıl ettin şu işi? Susamış sıpalar. He? Dur. Dur dolduralım, bir fulleyelim, fulleyelim dur. Dur. Sen ne yapıyorsun? Ya bunun dental bölgesi böyle arkadaşlar. Yaşlılıktan olabilir. Çok doğru doğrultu için olabilir. Olabilir de olabilir. Heh. Size bir torba. Gel. Mamanın en güzelinden göndermişler. Bak çıtır çıtır. Az önce biraz da ben yedim. Beğenmezseniz mal bizim. Lan sopa gene kilitler de lan.
Hah, aman inme, burası sıkıntılı. Tamam böyle açık dursun. Şşt. Şşt. Gel. Gel. Dur. Tamam dur. Şokol eşek böyle mıstıracağım. İşte bu da böyle arkadaşlar. Yıllardır böyle doğru doğurtulmuş çoban köpekleri. Hayatının son günlerinde işi bitti diye buralara atılıyorlar işte. Sayın Başkan. Oh, oh. Ya şunu ya. Sen nasılsın? İyi misin? İnşallah sana da yuva çıkar. Hı. Taze taze ha. Ha. Taze taze yiyin. Allah'ım gönderenlerden, göndermek isteyip gönderemeyenlerden herkesten razı olsun. Önemli olan göndermek değil, yürekten istemek. Anladık mı? Bütçemizi zorlamayalım. Siz önemli olan, hani siz niyet ediyorsunuz ya, e, göndermek istiyorum diye, Rabbim aynı sevabı verir inşallah size. Önemli olan niyettir. Hı. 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 Ee, çok kavgacı bir grubumuz yok bura. Bura iyi arkadaşlar. Hı. Korkmayın dur. Hani kavga etmiyorlar dedik değil mi? <laughs> Neyse göstermeyeyim orayı. <laughs> Eşek eşeği supalar. <laughs> Ben hemen kaçayım arkadaşlar. Öbür ekip de buraya geliyor. Şu var ya. <laughs> Burada iki yerimiz var arkadaşlar. Ayrı ayrı. Bunlar oraya gidemez. Onlar da buraya gelemez de. <laughs> Yok yok. Yok gelme aman diyeyim, gelmeyin. Bak şimdi arbede çıkar. Ben biliyorum başıma geleceği biliyorum. Ben biliyorum başıma geleceği biliyorum. Bunlar o yana gidemez. Onlar bu yana gelemez. Gelin hadi gidiyor. Gel hadi. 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 <laughs> Anladınız mı? Bunlar o tarafa gelemez. Ee, biraz yürüteceğim ama tam oradan beni görmüşler. Çıktılar geldiler. Ya böyledir işte. Yasin amcalar bu kadar çok seviyor bunları.
Söyleyecek çok şey var da. Çok laf Kur'an'a yakışır. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Gel. Kurban olurum size yaradana. Merhaba. Hani yavruların nerede? Ne? Sıpalar nerede? Günaydın. Hmm. Dur yavaş. Hepsi sizin. Benim. Dur kızım. Tamam. Hı. Gel. He. Şurada ölen bir yavru mu var dedilerdi. Biri şu herhalde. Görünen. O öbürü de şu. Oluyor arkadaşlar hani ölen de oluyor. Buna bir şey yapamıyorum. Ama videoda gördük dediler de. Birkaç kişi yazmış. Biri bu herhalde. Biri lastik. Biri de o. Dur, dur çok şükür. Buranın durumu iyi.
Gel kızım gel. Sen niye yatıyorsun lan? Devramel gibi. Gel buraya. Ne oldu lan? Bunun avradı mı kaçtı? Ne oldu? Dur. Dur. Çekil kızım. Dur. Dur, dur, dur. Mama vereceğim size, dur. Dur. Mama vereceğim de. Gel, gel. Bak kuzularım. Anne yine yok. Buraya da gelmeyi de bilmiyorlar. Göstereceğim. Oğlum ne arıyorsunuz da buraları? Kırıyorsunuz bunları lan. Depiniyorsunuz mu? Hı. Bunun hepsi sizin. Tamam. Gel. İşte bak hiç böyle olmuyordu. Hiç böyle dökme olmuyordu. Bu geldikten sonra anne sıpaların işidir o. Anladınız mı? Hı. Kurban olurum. Geliyorum, size de geliyorum. Size de geliyorum. Size de geliyorum. Anasız kuzularım benim. Anneleri yine yok. Kurban olurum sizi yaradana. Ne geleceklerini biliyorlar, ne gelemeyeceklerini. Kurban olurum sizi yaradana. Ben emin değilim. Emin değilim. Sanki anneyi gördüm. Geliyorlar, geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar. Hepsi bilmiyor daha gelmeyi de. Şimdi önce bunlara vereyim ki onları rahatsız etmesinler diye, anladınız mı arkadaşlar? Bunlar hurradan oraya gidiyor. Oraya bırakmışlar zaten. Gel, gel.
Heh. Bunlar sizin. Gel. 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 Gördün mü? Gel. Ya anasızlık böyle işte. Bir ona bakar, bir ona bakar. Rabbim bunları sorar. Ya. Abi miymiş o? Abi. Anne yok. Böyle şey hayvan yok ya arkadaşlar. Böyle hani vay vay geri gidiyor. Şimdi ilk önce burayı verdiğim için oraya gelmiyorlar. Ama ilk önce oraya vereyim desem ilk önce buraya geliyorlar. Neyse onların karnını doyuralım hemen.